Bu adamlar Kur'an-ı Kerim'den şu ayetleri çıkarmamız lazım diyenler ilahiyat profesörleri güya yahu. Sen kimin piyonusun, kimin adamısın? Yani seni kim tuttu, kim verdi sana bu aklı yahu? Rabbim muhafaza buyursun. Onun için ben cemaatime, değerli kardeşlerime diyorum ki çocuklarınızı İmam Hatip'e dahi gönderseniz, liseye dahi gönderseniz bu dünyaya getirdiniz mi? Bu dünyaya getirdiniz mi o yavruyu? Sahip olun, sahip olun, sahip olun. Kim ne öğretiyor, kim ne talim ediyor, kim ne veriyor, onlar bomboş kristal kaplar. O yavrularınıza sahip olun. Nerede olursa olsun. Meryem anamız hakkında söylenilen sözleri söyleyenler de buna benzer insanlardı. Yani aman ha, çocuklarınızı takip edin. İnternette nereye giriyor? Sizin aldığınız o telefonla kimlerle konuşuyor? Ne bileyim ne yapıyor, ne ediyor? Dünya nereye gidiyor dostlar, kıymetli kardeşlerim? Nereye gidiyoruz biz? فَاَيْنَ تَذْهَبُونَ Kur'an tabiriyle <laughs> ey insanlık nereye gidiyorsunuz diyor Yüce Rabbimiz. Biz nereye gidiyoruz?